Bize biraz kendinizden, firmanızdan bahsedebilir misiniz?
Teşekkür ederim. Firmamız Esila Kuyumculuk. İlk fuar deneyimini yaşıyoruz. Gayet güzel bir fuar geçiriyoruz. Beklediğimizden daha iyi diyebilirim. Tabii deprem biraz etkiledi yani. Ziyaretçilere baktığımız zaman bir önceki fuarlar daha kalabalık ama çok da kötü değil yani. Güzel bir fuar geçiriyoruz diyebilirim.
Peki son olarak genel olarak hedeflerinizden bahsedebilir misiniz? Önümüzdeki yıllarda Esila Kuyumculuk olarak neleri yapmayı hedefliyorsunuz? Hangi pazarlara girmeyi düşünüyorsunuz?
Zaten biliyorsunuz seva yarımamül olarak piyasada varız biz. Bu aslında ikinci bir firmam Esila Kuyumculuk. Erkek tarzı üzerinden modellerimiz var. İlk fuar deneyimimiz, modeller envai çeşit zaten. 7-8 senedir aslında erkek takı işine girdiğim zaman süreci 7-8 sene diyebilirim. Çok güzel modellerimiz var. Daha da çoğaltmayı düşünüyoruz.
Fuarı öncekilerle değerlendirecek olursak şu anda ne gibi etkiler görüyorsunuz? Ne gibi farklılıklar görüyorsunuz?
Esila Kuyumculuk olarak bizim fuara ilk deneyimimiz. Fuarın ilk defa katılıyoruz. Güzel bir fuar geçiriyoruz. Gayet olumlu tepkiler aldık. Biliyorsunuz seva yarımamül olarak zaten piyasada varız. Burası da ikinci şubemiz Esila Kuyumculuk erkek takı üzerinden. Güzel bir fuar geçiriyoruz şu an. İlerleyen zamanlarda inşallah yurt dışı fuarlarına da katılmayı düşünüyoruz. Herkese güzel bir fuar geçirmesini diliyorum. Teşekkür ederim.